Bu sefer burada bak en manyak alışverişim bu olabilir. Havalı poşet tercih ederdim ama. Of. Evet, maalesef kapakta biraz kırıklar var ama Doğan Egmont tarafından basılmış Disney manga eserimiz var. Maalesef bildiğim kadarıyla tek baskı yapıyor ve tek ciltlik bir ürün. Manga etiketi atmışlar. Biraz hasarlı ama Japonya'dan ithal, tam 88 sayfa. Bu şekil. Renkli bir eserimiz. Manga günleri başladı. Sizler Disney karakterlerinin manga çizimleriyle hazırlanmış bir serinin ülkemizdeki ilk okurlarısınız. Diğer çizgi roman, dergi ve albümlerden çok farklı bir anlayışla hazırlanmış dinamik Disney manga, Japonya'dan sonra Türkiye'de manga serisi. Artık hikayede bir yepyeni maceraları ile sizlerle buluşacak ve asla buluşmadı. Manga, Japon çizerlerin çok hoş görsel efektleriyle hareket kazandırdığı çizgi romanlara manga deniyor. Şöyle bir içindekiler sayfamız. Küçük Şeytan ve Ben hikayesi. Evet, tatlı. Klasik bir sanki Disney çizgi roman isimleri vibe'ı veriyor bana. Belki siyah beyaz basılsa birazcık daha mangaya sadık kalınabilirmiş ama araya şöyle bilgiler de eklemişler. Donald amca. Klasik kısa Disney hikayelerimiz var. Son sayfamız bu şekilde bir illüstrasyon. Ardından da ufak bir posterimiz var. Ve imzalı da sanırım. Peki şeyi merak ediyorum. Bu ne bileyim baskısıdır. Bu arada bandrolü yok. Normalde mi bandrolü yoktu yoksa çıkarttılar mı diyeceğim de. Bandrol çıksa bir izi kalırdı sanırım. Emin değilim. Arka kısım Ben de biraz tozlu sanırım, o yüzden bir hissiyat veriyor. Onun dışında bakıyorum da herhangi bir logo vesaire koyulmuş. Disney Manga Cilt 1 Ağustos-Eylül 1999 Doğan Egmont Yayıncılık. Pekala, şimdi genel olarak cildimizin tarihçesinden bahsedecek olursak, ilk olarak 29 Ağustos 1951 tarihinde Mickey Mouse isimli bir Alman dergisi olarak çıkış yapmaya başladı. Egmont Ehapa Verlag isminde bir yayın evi tarafından basılıyor. Amaçları Disney'i Almanya'da tanıtmak ve çok da başarılı oluyorlar. Hatta İspanya, İtalya gibi ülkelere de bu Disney furyasını yaymayı başarıyorlar. İlk başlarda aylık bir dergi olarak çıkış yapıyor. Ardından çok satmasının verdiği hız ve etkiyle birlikte haftalık dergi olarak çıkmaya başlıyor. Bizde basılan ise 1998 yılında Almanya'da basılmış olan 2104 sayılı dergi. Neden Disney Manga diye geçiyor? Hiçbir fikrim yok. Hani çok fazla araştırdım. Sadece Almanya versiyonuna ulaşabildim. Herhangi bir İngilizce'de, Fransızca'da veya özellikle Japonca'da böyle bir dergi maalesef göremedim. Belki de Almanlar bizden önce Japonlara telif hakkını verdiği için ve telif hakkını biz de Japonlardan aldığımız için bu şekilde bir Disney manga olarak çıkmış olabilir diye düşünüyorum. Maalesef kitabın ISBN bilgilerine ve diğer baskı bilgilerine baktığımda da herhangi bir bilgi bulamadım. Maalesef serimizin neden Disney manga olarak çıktığı bir sır olarak kalacak gibi duruyor olsa da belki elinizde varsa veya daha önceden bunun hakkında bilgilere erişmişseniz yorum kısmında belirtirseniz oturup tartışabiliriz bu konuda. Gerçekleri öğreniriz artık. Çok manyak bir şeymiş gibi empoze ediyorum ben de. Her neyse, umarım siz de bu açılıştan memnun kalmışsınızdır. Başka videolarda ve başka açılışlarda da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.